Günün Konuğu programında sizlerle birlikteyiz. Bugün yine çok çok özel, çok çok kıymetli ve çok çok önemli bir konuğumuz var. Kayseri İl Milli Eğitim Müdürü Sayın Bahamettin Karaköse bizlerle birlikte.
Genel olarak tüm e, şehrimizde, ülkemizde olduğu gibi eğitim öğretim süreci başlayacak. Paylaşabilmek, ifade edebilmek, o iletişimi kurabilmek ki bu koşulsuz kabul dediğimiz o sürece kadar gider ki anne ve babalar tabii ki çocukların, hepimiz çok seviyoruz çocuklarımızı. Mesele şu, bunları anlayabilmek, bunları doğru tahlil edebilmek, bunları anlarken, bunları tahlil ederken, bunlarla ilgili iletişim kurarken de her ne olursa olsun bizim çocuğumuz olduğu için, ki her şeyden önemlisi insan olduğu için, biz bir şey yaptığı için sevmiyoruz, değerli olduğunu hissettirmemiz lazım.
Ve son olarak ekranlara, kameralara bakarak yeni eğitim öğretim yılı öncesi öğretmen ve öğrencilerimize mesajınızı rica edeceğim. Buyurun.
Evet, peki efendim. Tekrardan programımızın bitişinde de ben yine iyi dileklerimle başlayayım. Yeni eğitim öğretim yılımızın herkese hayırlı, uğurlu, sağlıklı, sıhhatli, huzurlu ve mutlu bir süreç olmasını diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum müdürüm, bizleri kırmadığınız için.
Teşekkür ediyorum efendim.
Çok sağ olun. Evet sevgili izleyiciler, bir günün konuğu programının daha sonuna geldik.
Ben teşekkür ediyorum.
Bugünkü konuğumuz Kayseri İl Milli Eğitim Müdürü Sayın Bahamettin Karaköse oldu. Başka bir programda farklı konu ve konuklarla görüşmek ümidiyle diyelim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.